Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Hello Neighbor 2 tam sürümde 5.
Bugün anlar.
bölüme devam ediyoruz. 5. bölüm mü ne işte. Önceki şeyde kardeşim yoktu. Şimdi kardeşim de geldi. O fazla konuşmayacak. Herhalde tam 5. bölüm ya 5. bölüm evet. Önceki videoda 3. bölüm demişim. Özür dilerim. İlk olarak arkadaşlar. 15 dakikalık bir video olacak. Hemen başlayalım diyorum. Arkadaşlar bu arada yani like sayılarıdır, abone sayılarıdır yok. İnşallah yükselir. Bugün de dedeyi bitireceğiz. Bitirmeyi düşünüyorum. Muhtemelen bitireceğiz. Nasıl çıkıyoruz? Bak buraya çıkmamız gerekli. Geldi geldi ya. Belki arkadaşlar iki bölüm yaparız. Burayı. Önceki bölüm birazcık ilerlemiştik. Şey yapacağız. Geliyor mu?
Bu arada neredesin?
Dedenin şeyini. Anahtarı nereye aldık?
Onu da soralım dedim arkadaşlar.
Tamam Zeynep sen git. 13 dakika falan. Ama zaman iki bölüm olur. Yapabilirsen bir bölüm olur. Aldık bunu. Bunu şimdi yerleştireceğiz. Burada hep kapanlar var. Avcı yani bu yüzden. Abi sen gelmeseydin. Burada bir tane sayı olacak seni yapma. Bak. Ha, dışarıda. Okey. Girdi.
Yakalandım. Ya yakalanmam olasılığım var mı sence? Yani yakalanma olasılığım yok. Yani beyinsiz olması lazım adamın ki. Beyinsiz değil. Beyinsiz olur.
Belli olmazsa oyun nasıl olacak?
Yani beyinsiz olsa okey. Bak buradan nereden? Bu kovalama çok zor be. Şimdi arkadaşlar bunlar 4 tane kafa var. 4 kafanın hepsini kapatıyoruz mesela. Bir anda bir dakika içinde falan. 40 saniye içinde. Tıkar tıkar kapatıyoruz. Şey yapmaya çalışıyoruz. Bir mikrodalga açılıyor mesela. Hemen ileride. Orada gördüm. Tam dönüyordu. Abi ya çok zaman gitti. Oğlum neredeydi o kafa? Kafaya bulamazlar mı? Artık olursun. Hemen olmayacak. Gel bayağı aşağı oldu. Ya. Oldu ya. Ha, vallahi kaçtım. Ya böyle bir şey var mı ya? Ne kadar kolay kaçtım. Açıldı mı?
Arkadaşlar bu arada iyi misiniz? Okullar nasıl geçiyor?
Hala okul diyor ya. Bir sus kızım.
<laughs> Geliyor bu arada.
Okul.
Arkadaşlar bu arada şurada ünlem çıktığı zaman zaten arkanızda olduğu belirleniyor.
Yapamamışım. Arkanızda olduğunu bilgisini görmüş oluyor.
Yani görmüş oluyor.
Ya abi sıkıldım, bu ne ya? Ya yeter ama ya arkadaşlar ya, yetmez mi? Abi 2 saat çıkamadık zaten oradan. Böyle bir şey yok yani. Olsa kabulleneceğim de ya nasıl olur? Ben ne yapayım abi ya? Ben ne yapabilirim yani?
2 saat çıkamadık. En büyük sebebi o zaten. 2 saat çıkamamamız.
Arkadaşlar bu arada 50 like atmazsanız yapmayacağız yani.
Yapacağız yine.
Yani en az 15 yani beğeni falan yaparsanız seviniriz. Yani.
Ya yapacağız da. Like atarsanız seviniriz tabii ki de.
Bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ve yani bize atarsanız biz de size atarız.
Nasıl bize size atar?
Onlar da eğer YouTube çekiyorsa biz de onlara atarız.
Tabii. Açılmıyor lan.
Abi orada galiba.
Anan oradaymış. Lan orada.
Şu an görmedi şu an.
Gördü Zeynep.
Görmedi şu an. Ama şu an. Şu an gördü. Korkma.
Oğlum fazla ilerlemedik. Zor bayağı arkadaşlar şimdi. Neyse şuradan bir başlayalım.
Ömer biraz konuşsana.
Oğlum nerede bu şey ya? Deli olacağım. Sonunda tam zamanı geldi yani. Bir zahmet. Zahmet olacak biraz ama. O kadar daldım ki arkadaşlar şu an hiç konuşamıyorum bile. Al yakaladı. Bitti ki.
Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettiniz mi? Adamın burnu üçgen.
Telefon mu takıldın? Oyun.
Üçgen yani. Hadi Ömer biraz konuş ya.
Bastım artık açılırsa. Fazla ilerleyemedik.
Kaç saniye yaptı? Kaç saniye yaptı?
15 dakika.
15 dakika. Yani.
Oğlum vallahi hiç ilerleyemedik. Hiçbir şey yapamadık ki biz. Bunu kesiyorduk. Anahtar. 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 Bir tanesi oldu. Bunun kafasını nereden buluyorduk biz ya? Bilmiyorum. Arkadaşlar yani kötü ilerliyoruz. Ben yarısına kadar gelirim diye düşünüyordum. Demek yine arkadaşlar. Hemen tam gazla devam edeceğim. Zor olacak ya, bayağı zor. Aslında kolay. O domuz kafalarının hepsini açıyoruz mesela. Ondan sonra şey oluyor. Biz ilk bunu halledelim o zaman. Yaptım. Yaptım bunu da. Ya şimdi biz bunu bulduk. 0 1 8 6.
Yakalayacak, evet yakaladı. O şey tamamlamamıza bir tane kaldı. Onu hiç hatırlamıyorum vallahi. Ama şöyle yapabilirsiniz. Şimdi yardım edeceğim. Hiç gerek yok bence yapmaya. Yani yap, isteyen yap. Hiç bilmiyorum çünkü. Mor. Tamam, bunun bir sırası nasıl olacak arkadaşlar? Biz şuradan bir çıkalım. Hemen. Burada bir tane kürek vardı. Görmüşsünüzdür. Önceki bölümde onu almaya çalıştım. Aldım da fazla oynamadım ama. Yapacaktım. Neredeyse bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar. Şurada bir yer var. Tıkladım bunu böyle. İşte mavi, pembe, beyaz, kırmızı, yeşil. Pembe, beyaz, kırmızı. 8, 0.
Biraz konuşamıyorum.
Şimdi arkadaşlar 8 0 1 6 arasında 8 1 0 6 bekle. Bekleyin. Onu hiç bulamayacağım şu an. 8 0 böyle mi? 1 yok lan. 1. Evet arkadaşlar ya. Tam yapamadım. Öbür videoda tabii ki bunu göstereceğiz. Tam bitmedi. Bitecek. Bugünlük bay bay arkadaşlar. Lütfen güzel like'lar gelsin. Fazla like'lar gelsin. Bugünlük bay bay.